ADIYAMAN Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin göreve geldiği son bir yılda onayladığı 11.929 bağımsız bölümü kapsayan 1800 yerinde dönüşüm ruhsatıyla 11 deprem ili arasında en yüksek ruhsat sayısına ulaştı. Deprem sonrası ek hizmet binası orta hasarlı olduğu için valilik binasındaki dar bir alanda çalışmalarını sürdüren belediye personeli tüm zorluklara rağmen vatandaşların başvurularını hızlı bir şekilde sonuçlandırdı. ADIYAMAN Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere yerinde dönüşüm sürecinde Türkiye genelinde en fazla ruhsat veren belediye olmaktan memnuniyet duyduklarını belirtti.
2025 yılı belediye açısından da göreceksiniz. Çok farklı bir yıl olacak. Hem yollar konusunda hem altyapı konusunda hem de yerinde dönüşüm konusunda. Burada çalışan özellikle yapı kontrol ve ruhsat birimindeki arkadaşlarımızın çok büyük gayreti var. Bu yerinde dönüşüm Adıyaman'da bu kadar ilerideyse, Türkiye'de bakanlık bile Adıyaman'ın bu durumunu takdirle karşılıyorsa bu yiğitlerin, bu gayretli yapı kontrol ve ruhsat birimindeki çalışma arkadaşlarımızın sayesindedir. Çok kötü fiziki koşullarda çalışıyor olmasına rağmen gerçekten büyük bir özveriyle çalışıyorlar ve yerinde dönüşümde de iyi noktada. Bu da bizi mutlu ediyor. Tabii ki ruhsatlama, işin teknik kısmı belediyenin sorumunda, para ve kredi, finans, çevre şehirciliğin kapsamında işi geciktirmiş olsaydık, çalışmamış olsaydık çevre şehirciliği zaten yapacak bir şey yoktu. Dolayısıyla burada emek, gayret ve mücadele ADIYAMAN Belediyesi'nin de büyük öncülüğünde gerçekleşiyor. Bunu da söyleyelim ve belediyemiz yapı, ruhsat, imar ve diğer birimlerimiz de aynı kararlılıkla 30 Haziran'a kadar çalışacaklar. Fiziki koşullarımızı inşallah kendi binamıza geçtiğimizde, birimlerimiz biraz rahata kavuştuğunda göreceksiniz hem çalışma koşulları anlamında hem de verim anlamında daha güzel bir ortamı sağlayacağız. Bunun için de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
ADIYAMAN Belediyesi Yapı Kontrol Müdürü Bekir Bilgin ise son bir yılda 11.929 bağımsız bölümü kapsayacak şekilde 1800'e yakın yerinde dönüşüm ve ruhsatı verdiklerini söyledi.
Son bir yıl içerisinde 1800'e yakın yerinde dönüşüm, yeni yapı ruhsatı düzenledik. Fiziki koşullarımızın uygun olmamasına rağmen arkadaşlarımız yoğun bir şekilde çalışmalarını yürütüyor. Bilindiği gibi ek hizmet binamız orta hasarlı ve biz buraya valilik binasına taşınmak zorunda kaldık ve fiziki koşullarımız yetersiz olmasına rağmen yoğun bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bugüne kadar 1800 tane yerinde dönüşüm, yeni yapı ruhsatı düzenledik.
Başvuruların 30 Haziran'a kadar devam edeceğini hatırlatan Bilgin, vatandaşların mağduriyet yaşamamaları için bu tarihi kaçırmamaları gerektiği uyarısında bulundu.
Bilindiği gibi yerinde dönüşüm 30 Haziran'da son bulacak. Vatandaşlarımızın mağduriyet yaşamaması adına 30 Haziran'a kadar Başvurularını yapmak zorundalar. Şu an çevre illere göre Adıyaman yerinde dönüşümde en önde illerden bir tanesi. Birinci sırada. 1800 tane ruhsat çok büyük bir rakam. Çevre illerde yerinde dönüşüm aslında yeni başladı. Hani ruhsat sayıları çok düşük seviyede ama Adıyaman'da hem vatandaşlarımız yoğun bir şekilde talep gösterdi. Belediyemiz de bu konuda hassasiyet göstererek yoğun bir şekilde çalışarak 1800 tane gibi bir ruhsat düzenleyerek vatandaşların mağduriyetini gidermek adına yoğun bir mesai harcıyoruz.
İş yükü çok fazla ruhsat biriminde. Sağ olsun burada çalışan mimar arkadaşlarımız, mühendis arkadaşlarımız da ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Burada çalışan arkadaşlarımızın hepsi işlerini özveriyle yapan arkadaşlarımız. Eskiden diyelim ki ayda 50-60 civarı bir proje çıkıyorsa belki bu sayı bunun 3-4 katına çıkmış durumda. Buradaki personel arkadaşların iş yükü çok artmış durumda. Burada çalışan bütün arkadaşlarımız da özveriyle çalışıyorlar.
Öncelikle başkanımıza teşekkür ederiz. Adıyaman'ın böyle bir büyük bir yıkımdan sonra enkaz devralması ve hızlı çalışması, sistemli olarak çalışmasından dolayı teşekkür ederiz. Belediye personelimize de teşekkür ederiz. Arkadaşlarımız da burada bize gerektiği kadar yardımcı oluyorlar.